Aile Yayınları Aile Show'u sunar.
İnsanlık tarihi boyunca bir çekişme alanına gireceğiz. Kayınvalide gelin ilişkileri.
Niye sadece kayınvalide gelin ya? Kayınvalide damat da var yani.
Sen gerçi annemle maşallah, Allah nazardan saklasın ya Rabbim, gayet iyi geçiniyorsun. Nasıl başarıyorsun?
Bence işin <laughs> diyormuş falan.
Annemden gerçi. <laughs> Annemden oluyor.
Senin annen beni takipten çıkmış.
Ha, demek çıkmış.
Henüz kayınvalide olmadığım için o koltuğa daha oturmadım ama gelin bağlamında söylersem bence işin sırrı şu.
Oğlumuz da gayet mutlu.
Ama onun acısını var ya 25 sene çıkartır o gelin o abiden.
Oo, ben de ama çıkartsın. Prompter kaymıyor.
Prompter uyuma taraftarası. <laughs> Bak o kadar güzel anlatıyorsun ki vallahi.
Dalıp gidiyorlar bana.
Evet, Aile Show.
Başladı efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçen haftadan beri o ne yorumlar, o ne mesajlar, o ne beğeniler.
Çokluğunuzla övünüyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız ve tabii ki de yine istirham ediyoruz. Bu yayınımızın altına da özellikle yorumlarınızı, özellikle süper teşekkürlerinizi, özellikle like'larınızı bekliyoruz efendim. Tabii ki biz de elimiz boş değiliz. Bizim de bir hediyemiz var.
Bu hafta.
Hediyemiz değerli yazarımız Nilhan Osmanoğlu'nun kaleminden Pür İhtimam kitabını 3 izleyicimize hediye edeceğiz. Nasıl hediye edeceğiz? Bu yayının altına yapılan yorumların arasından yapacağımız çekilişle 3 izleyicimize Pür İhtimam kitabını adreslerine gönderiyor olacağız. Çok çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
Hayatınız daha pür ihtimamlı böyle, daha özgüvenli, daha nezaket dolu geçsin diye inşallah. Bu arada kıymetli dostlar, dedik ya yorumlarınızı okuyoruz, kanalımıza abone olmanızı istirham ediyoruz. Şu süper teşekkür meselesini de lütfen bir söyleyelim. Gerçekten önemsediğim bir şey. Zira bu yayınlar büyük maliyetlerle ortaya çıkıyor dostlar. Sizlerin destekleriyle yayınlarımızı sürdüreceğiz. Ne yapıyorsunuz? Şu an izlediğiniz ekranın altında süper teşekkür diye bir bölüm var. Oraya süper teşekkürle katkıda bulunuyorsunuz. Böylece bu yayınlarımızı biz de güzelce çekip sürdürebiliyoruz. Bizler de size teşekkür ediyoruz.
Aileyle ilgili ürettiğimiz her içerik sizin desteğinizle büyüyor. Videonun altındaki teşekkür butonuna tıklayarak bize süper teşekkür gönderebilir ve çalışmalarımıza katkıda bulunabilirsiniz.
Bugün ne konuşacağız? İnsanlık tarihi boyunca bir çekişme alanına gireceğiz. Kayınvalide gelin ilişkileri.
Niye sadece kayınvalide gelin ya? Kayınvalide damat da var yani.
Ama yok genellik.
Sadece gelinlere atmayalım meseleyi.
Ama yani o bellidir. O şablon belli. Kayınvalide gelin her zaman çekişir. Yani hep manşet böyle. Sen gerçi annemle maşallah, Allah nazardan saklasın ya Rabbim, gayet iyi geçiniyorsun. Nasıl başarıyorsun?
Bence işin <laughs> diyormuş falan.
Annemden gerçi. <laughs> Annemden oluyor.
Bence işin sırrı ne biliyor musun? Gelin bağlamında söylersem, henüz kayınvalide olmadığım için o koltuğa daha oturmadım ama gelin bağlamında söylersem bence işin sırrı şu: kayınvalideye anne gibi bakmak. Bak şimdi ben bunu söylediğim zaman ya Hatice Hanım o bizim annemiz değil ama sonuçta bize emek mi verdi, bizi karnında mı taşıdı, bizi büyüttü mü? Nasıl annemiz gibi bakalım? Ama günün sonunda arkadaşlar eşimizin annesi ve hayatımızda hep olacak biri. Şu beni çok etkiliyor biliyor musun? Karı koca evlendiğinde, karı kocanın birbirine helalleşmesi akabinde damat kayınvalidesiyle, gelin kayınpederiyle gerçek bir aile oluyor ve Allah katında helal oluyor artık. Mesela düşün, karı koca ayrılmış olsa ya da eşlerden biri vefat etmiş olsa helallik bozuluyor mu? Artık ölene kadar o kayınvalide o gelinle nikah düşmüyor.
Bozulmuyor.
Ya da aynı şekilde damatla kayınvalideye nikah düşmüyor. O helallik bağı oluyor artık. Bu ne demek? Aslında aile oluyorsun demek. Gerçek bir aile oluyorsun demek.
Doğru.
Burada anne gözüyle bakmanın önemi de şu aslında. Arkadaşlar biz annelerimizle, öz annelerimizle her konuda uyum içinde miyiz? Her konuda anlaşıyor muyuz? Annemizin her huyunu dört dörtlüktür, kesin uyumluyuz ve seviyoruz annemizin her huyunu diyor muyuz? Hayır. Annemiz de bizim her huyumuzu sevmiyor bence. Ne yapıyoruz? O annemiz olduğu için, o da bize evlat gözüyle baktığı için, biz de ona anne gözüyle baktığımız için sabrediyoruz, hoş görüyoruz, ikramı kesmiyoruz, değil mi? Yani böyle bir anne evlat bağı var. Şimdi kayınvalideye baktığın göz de böyle olduğunda, çünkü eşinin annesi günün sonunda, annene sabrettiğin gibi sabrettiğinde, annenin yeri geldiğinde hoş gördüğün gibi hoş görebildiğinde, o zaman o ilişki bence iyi gidiyor. Ama şimdi burada da şöyle söyleyebiliyor izleyenlerimiz. Bazen ben karşılaşıyorum seminerlerde. Evet Hatice Hanım, ben annem gibi davranıyorum, o bana kızı gibi davranmıyor. Orada ne olacak?
O da karşılıklı.
Bak bu da ne biliyor musun? Sadece karşılıklılık meselesi değil aslında. O onun imtihanı dostlar, biz oraya bakmayacağız. Biz kendi imtihanımıza bakacağız.
Bak doğru. Doğru.
Benim ne yaptığım benim imtihanımdır. Kazanırım kazanmam tavırlarıma göre. Kayınvalidemin de bana nasıl davrandığı o da onun imtihanıdır. Kaybediyorsa imtihanını o kendi bileceği iş aslında. Yani öyle değerlendirmek lazım bence.
Doğru söylüyorsun.
Sana peki şunu soracağım. Hani dedim ya aslında kayınvalidelik sadece gelinin kayınvalidesi bağlamında değil, damadın da. Burada damada da rol düşüyor. Yani o aradaki denge. Mesela sana demiş olsam ki kayınvalide ilişkisinin her iki cinsiyet açısından kadının da erkeğin de kayınvalidesiyle ilişkisinin iyi gitmesi için damada düşen iki şey.
Damada düşen iki şey. Bir, hanımının ve annenin, yani kendi annenin ikisinin de gönlünü yapan bir modda olmak lazım. Ya bu ama biraz beceri isteyen bir şey bu ya.
Nasıl olacak o?
Kolay bir şey değil çünkü iki hanımı idare edebilmek o yani kaftanın arkasında bir hedefte göstermiyorum. Önemli olan ikisinin de gönlünü alabilecek jestler, ilişkiler vesaire. Burası çok önemli. İkisinin de birbirinden bağımsız olarak sizden razı olması aslında, yani gönlünü yapmaktan kastım o. İki, bak bu da önemli. Eşinizin ailesinin de gönlünü yapan operasyonlar yapmanız lazım. Yani Hayat bir karşılıklı alışveriş gibi.
Burası gerçekten
Sen eşinin annesine daha toleranslı, sen eşinin annesine verici, sen eşinin annesine bu manada toleranslı olduğun zaman ister istemez ya bir dakika ya bu adam da yani şimdi adam böyleyken biz de yani şey değiliz yani moduna giriyor. Haleti ruhiye de o moda giriyor.
Evet, evet. Sen yaptığında
Dolayısıyla eşinin ve annenin gönlünü yapacaksın. Artı bir de eşinin ailesinle ilişkilerinde de onların da gönlünü yapacak operasyonlar yürüteceksin. Bunlar önemli.
kesinlikle öyle. Denge burada sağlanıyor.
O yâre mektup yazdım yollaya. Leyla! O yâre mektup yazdım yollaya. Sen kirpiklerine bir şey mi yaptın? Böyle bir garip bakıyorsun, böyle fena bakıyorsun. Şey, ben yine bir şey unuttum, değil mi? O listeden unutmadım. Şarkıdan rahatsız oldun değil mi? Ben zaten hiç şarkı da değil, liste de değil. Yani ben de değilimdir herhalde. Değil mi?
Senin annen beni takipten çıkmış.
Benim annem.
Evet Levent, sosyal medyada gelinini sildi. Ve bitmedi. Kız kardeşin bütün hikayelerime bakmış ama sadece bakmış. Bakmış. Tek bir beğeni yok. BAKMIŞ.
İzlemiş işte hepsini, ne güzel.
Beğenmeden izlemenin adı ne Levent? Sessiz takip. Sinsi izleme. Pusu kurma. Benim hayatımı izleyip deyip gidiyorlar. Ama ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Hayır, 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 hayır. Yapma bak ne olursun lütfen.
Sayın kayınvalidem, selam.
Alo Leyla.
Beni neden takipten çıktınız?
Takipten mi çıkmışım? He, demek çıkmışım.
Ben sizin gelininiz değil miyim?
E yani resmiyette öylesin, evet.
Sayın kayınvalidem.
Sayın kayınvalide oldum demek ha? Daha bana anne diyemiyorsun. Ah ah, Necla'nın küçük kızını al demişlerdi bana ama ben dinlemedim.
Duydu Levent bunları, hala Necla'nın küçük kızı diyor bana. Aa tabii ama siz zaten beni hiç istemediniz. Bir dakika, ben bakıyorum. Gözlerime inanmıyorum, Necla'nın küçük kızını takip ediyorsunuz.
Gayet tabii, takip ediyorum.
Sayın kayınvalidem. Ben sizin gelininizim, gelininiz.
Bana bak. Bana bak. Sürekli oğluma komik şeyler yaptırıp duruyorsun. Sonra videoya çekiyorsun, story atıyorsun. Ya çocuk her sabah bambaşka bir suratla uyanıyor. Ama Necla'nın kızı ne yapıyor? Mis gibi sofralar kurup paylaşıyor.
Onlar bir kere çift içi içerik, tamam mı? Kötü şaka değil. Oğlumuz da gayet mutlu.
Mutlu mu? Mutlu mu gerçekten?
Ya mutluyum anne.
Biraz daha inandırıcı.
Vallahi mutluyum anne.
Bak sesi bile titredi çocuğun. Sen yine kafasına kova geçirdin değil mi?
Ya anneciğim bak, o kova gülümsetme amaçlı insanlar da çok güldüler, çok izlendi.
Anne evet kova içerik. Kova kafama düşünce ben o kadar çok güldüm ki hatta ona böyle düştüm yerlere yattım gülmekten hani.
Ne? Yere mi düştün? Leyla sen ne hale sokuyorsun bu çocuğu?
Ya öyle.
Düşmek de içerik, komedi böyle bir şey.
Anne gülüyorlar. İnsanlar gülüyor. Yani içerik işte.
Ya sen benim çocuğumun düşmesini nasıl komik bulabilirsin ya? Levent oğlum doğruyu söyle, mutlu musun sen gerçekten?
Abi yemin ederim mutluyum. Anne vallahi billahi mutluyum.
Ama en çok benim yanımda mutlusun değil mi Levent?
Evet tabii. Ha? En çok senin yanında mutluyum.
Ben de senin annenim Levent, benim yanımda da mutlusundur herhalde.
En çok.
Kimin yanında?
Ya ben böyle mutluluğu genel bir çerçevede alıyorum ama
Bak felsefe yapmaya başladı çocuk, artık ben bunu hiç anlamıyorum.
ben kendimi böyle paket lastiği gibi ortasından gerilmiş kopmaya hazırız.
Ha Levent!
Aa, gitti oğlum, gitti benim aslan oğlum.
Nefes alamıyor, ambulans çağırın. Ya bir dakika dur be.
Ben sana demiştim o kız seni üzer diye. Çabuk canlı yayın aç, oğlumu göreceğim.
Hemen video çekmem lazım. Levent bayıldı.
Sence kayınvalideye anahtar verilir mi?
Bence kayınvalide ya da normal anne, kendi öz annen olması fark etmeksizin sınırını bilen herkese anahtar verilir. İşine de yarar ya. Evde bir acil bir durum olsa değil mi, sen evde yokken işine yarar yani.
O konu biliyorsun bir ara çok viral oldu. Bütün memleket o konuyu konuştu.
Hmm,
Bir video vardı onunla alakalı.
bir bakalım nasıldı o?
Bak evet.
Kargom geldi herhalde. Kapım çaldı. Hemen açıyoruz. Hoş geldin anne.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beni gördüğüne sevinmiş gibi dersin.
Yok, beklemiyordum, şaşırdım.
Bana gördüğünü sevmiş gibi dersin.
Kargoyu bekliyorum da.
De haber vermedim. Oğlumun evine de haberli mi geleyim Merve?
Yani belki evde olmam,
Olmazsa geri giderdim. Anahtarım var, girer otururdum.
müsait olmayabilirdim. Anahtarı kim verdi?
Ya ne demek istiyorsun, git mi diyorsun? Ya Alperen verdi anne lazım olur diye.
Anahtarı kim verdi? Niye benden habersiz verdi?
Ben ne bileyim, onu da kocana sor. Ya anasıyım, vermesin mi?
Allah.
Anam kapının ağzında beni gelmekten beter etti ya kovmaktan.
Yok, estağfurullah.
Yok Merve, ben gidiyorum. Gerek yok kızım.
Kocana selam söyle. Yani bunu da bil.
E tamam sen sonra git. Sen sonra gel.
Gidişin sensiz oluyor ama dönüşün muhteşem olacak. Akşam görüşürüz.
<laughs> Dönüşüm muhteşem olacak.
Sanki biraz böyle kurmaca da gibi değil mi yani?
Yani mizansen benim de mizansen gibi geldi ama bu gerçek diye yani o dönemlerde çok konuşulmuştu.
Ya şimdi aslında bak burada en önemli yer neresi biliyor musun? Kayınvalide geldiğinde gelinin suratı asık ve diyor ki işte kargo bekliyordum, beklemiyordum. O yüzden öyle diyor. Ama suratı asık. Şimdi burada kendimize bence sormamız gereken temel soru şu. Kayınvalide olması kim olduğu önemli değil. Mesele şurada. Kendi annen habersiz gelmiş olsaydı da aynı şekilde mi karşılayacaktın? Yani denklemi hep buraya oturtmamız lazım. Çünkü sonra ne oluyor biliyor musun? Kendi kardeşin geliyor sana yardım ediyor. Allah razı olsun diyorsun. Görümcen gelse evimi karıştırdı diyorsun. Şimdi bak ne oldu? Aslında algın. Burada algı sıkıntılı. Bu algıyı değiştirip biz bir aileyiz kavramını zihnine iyi oturttuğunda bence işler çözülüyor.
Doğru.
Ama bu gelin kayınvalide ve oğlunu paylaşamayan kayınvalide modunda çok örnekler var yani.
Oo.
İzleyelim bak bir tane daha gösterelim.
Oo, bu acayip ya. Kızcağız da öyle bekliyor.
Şimdi bir dakika burada duralım. Kız babaları ekran başına bir kız babası da stüdyo.
Bak hemen bana oynuyor bu da ama ya. <laughs>
<laughs> Sen şimdi kendi kızının düğünü olduğunu düşün. Tam böyle artık nikahlar kıyılmış, her şey kıyılmış. Pastayı kesiyorlar. Damat pastayı alıyor. Senin kızın o güzel mevacığın <laughs> bekliyor böyle ki eşi ona pastayı yedirsin diye. Gidiyor dönüyor arkasına annesine veriyor. Ne yaparsın?
Karakolda biter. <laughs>
Benim gözlerimden bayağı ateşler çıkacağı şey de kesin.
Yani ya bu örnek başka başka şeylerde de var ama hani bu bir adet galiba ya.
Vallahi o gelin pek adetmiş biliniyormuş gibi davranmıyor yani.
Tabii gelin bir anda bir abandone oluyor. Gelinin yüz hatları çok şok olduğuyla alakalı, evet.
Tabii hiç öyle adet gibi durmuyor.
Yani. Ama onun acısını var ya 25 sene çıkartır o gelin o abiden.
Oo, ben de ama çıkartsın. Ve bak damadın bu tavrı annesiyle karısı arasındaki ilişkiyi de bozdu.
Hah? Daha başlarken fitne ekiyorsun zaten.
Bozdu. Tabii fitne ektin yani.
Evet.
Sen niye böyle bir şey yaptın? Daha bunun bir sürü örneği var. Bak gösterelim.
Var mı?
Bak burada da. Bir de bak ağzından alıyor yani.
Oo.
Hani direkt ağzından çıkart.
Oo. Bak bir de öyle bir bakış atıyor damat. Bir bakış atıyor şöyle bir yan.
Bak bak gitti anneye sarıldı. Ama burada bir dakika bu anneye de birkaç şey söylemek lazım. Mesela sadece damat ya da gelin meselesi değil. Biz de artık aile büyüğüz. Büyük oğlumuz 19 yaşına geldi. Yarın öbür gün inşallah mürüvvetini göreceğiz. Şimdi benim oğlum şöyle bir şey yapsa yani eşine veriyor gibi yaptı. Döndü bana doğru geliyor veriyor. İnan ki durdururum ben. Git ona ver derim. Yani burada değil mi aile büyüklerine de sanki iş düşüyor.
Aile büyüklerine kesin iş düşüyor. Zaten yani o şöyle bir şey. O kültürle büyüdüğün zaman sen onu öyle yapmayı zaten seninkilerden öğreniyorsun. Şimdi dolayısıyla bu böyle süregelen bir kültür aktarımıysa hani bir yerde birisinin dur demesi lazım. Bu çünkü gerçekten daha hani dakika bir gol bir bu oluyor yani.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yani ilk adım yanlış başlayınca sonraki adımlar da yanlışa doğru gidiyor.
Peki anne bu kadar bağımlı bir haldeyse yani çocuğuna işte sarılıyor vesaire. Daha geçenlerde bir video görmüştüm onu da belki koyarız. İlk dansı yapıyor gelinle damat.
O feciydi ama ya.
Anne geliyor sarılıyor falan.
Bir de ayırmaya çalışıyorlar, ayıramıyorlar falan.
Aynen var mıydı o video arkadaşlar?
Şey geldi benim aklıma.
Varsa onu da koyalım.
Hani anaokulunda annesinden ayrılamayan çocuk sanki roller değişmiş, anne çocuktan ayrılamıyor mesela.
Evet.
Geliyor elini koyuyorlar. Ondan sonra bak işte falan diyorlar, ayırıyorlar falan böyle.
Bıraktırmaya çalışıyorlar. Peki sen orada o sarılan ve bırakmayan annenin kocasısın. Yani ben gitmişim, oğlana yapışmışım. İlk dans <laughs> etmesine izin vermiyorum orada. Sarılmışım, ağlıyorum çocuğuma. Sen ne yapardın? Yani erkekler ne yapsın burada?
Annesine mi ne yapsın?
Anneye ne yapsın? Tabii.
Ya
Ya o da onun eşi sonuçta. Eşi gitmiş orada çocuğuna yapışmış ağlıyor.
yani o böyle çok spontane gelişmişse ya da bu mu böyle olacağını çok şeydir falan ama yani orada hani şöyle bir şey, o videodaki hali şimdi tekrar şey yapıyorum, hani bir şey de yapamazsın, o da tepki görüyor.
<laughs> Sen de bilemedin ne yapılır ki böyle bir kadına?
Yani annen geliyor falan böyle bir şey yapıyorsun falan, o da görüntü çok kötü, irite edici bir görüntü.
Yok tabii itemez. Ama neden oluyor biliyor musun?
O yüzden anne babalara iş düşüyor yani.
Tabii aynen öyle.
Anne babalar yani bir frenli oldu.
Neden oluyor ama biliyor musun? Bak genelde kadının kocasıyla ilişkisi yoksa oğlu üzerine böyle bir hayal kuruyor.
Ha.
O yüzden oğlunu paylaşamıyor. Çocuklarınıza arkadaşlar bu kadar emek vermeyin. Yani emek vermeyin derken gelecek projeksiyonunuzu çocuklarınız üzerine kurmayın. Eşlerinizin üzerine kurun. Evliliğiniz üzerine kurun. Sağlıklı olan bu. O çocuk gidecek çünkü kendi yuvasını kuracak ve işin doğal sirkülasyonu bu. Orada o kuşu artık yuvadan sağlıklı bir şekilde uçurabilmek lazım.
Farkında mısın? Bir haber okumuştuk. Neydi? Artık çocukları yetişkin olan insanlarda boşanma oranları aşırı derecede artmış.
Evet.
Niye? Sel gidiyor, kum kalıyor. Kum da birbirine çok yabancı bir kum. Meğerse biz birbirimiz için yaratılmamışız ya. Biz ayrı dünyaların insanlarıymışız meğerse deyip çok sıkıntılı bir durum. O yüzden ne yapmak lazım? Evliliğimize emek vermek lazım.
Yatırım yapmak lazım.
Burası önemli. Evlenecek yaşta çocuğu olan anne babalar. Bizler çocuklarımız yuvalarını kurarken artık asıl yuvalarının temel ailelerinin orası olduğu kabulüne gelmeliyiz. Maddi manevi tüm enerjisi artık eşine, çocuğuna gidecek. Tabii bu aile büyüklerini hiç aramayacak, ilgilenmeyecek, önemsemeyecek demek değil. Bu şu demek. Öncelik orası. Bu sağlıklı olan. Bizim önceliğimiz de kendi eşimiz. Bu çekirdek ailemiz. O yüzden aile büyükleri aramadın, sormadın, gelmedin, eşinin sözünü önceledin, gerginliği çıkarmadan çocuğumuzun yeni yuvasında dengeyi kurmasını önceleyecek tavırda olmamız şart. Yoksa çocuk orada yuvasında üzülür. Biz de ah çocuğumuz mutlu değil, evinde huzursuz diye kendi evimizde üzülürüz. Bu yarışın bir kazananı olmaz.
Ben de şunun altını çizmeyi faydalı görüyorum. Evinde mevzu ettiğin herkesin hayaletini evine alıyorsun. Kayınvalidene mi bileniyorsun? Konuştukça onu evliliğinde daha da büyütüyorsun. Eltine mi gıcıksın? Kocana onu anlattıkça o oturma odasına eltini de alıyorsun her gün. Senin gündemin eşin, çoluğun, çocuğun olsun. Başkalarını eve zırt pırt almamak sadece evin anahtarını verip vermemek değildir. Sen zihninin anahtarını vermeyeceksin. Sürekli zihninde savaş halinde olmayacaksın. İşte o sınır o zaman sağlıklı çiziliyor zaten. Görüşmek üzere.
Anne baba çocuk hep bir yol. Aile Show, Aile Show. Hem güleriz hem büyürüz, işte bu Aile Show.
Aile Yayınları Aile Show'u sundu.